Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden seriye devam ediyoruz. Evet, bu bölüm gördüğünüz gibi abi dalgıç kıyafetleriyle denizleri keşfetmeye gidiyoruz birader. O yüzden açılın. Nasıl bir şey lan? Ölü mü? Ölü aga. Meftah meftah. Uhu, kaçlım birader. Yalnız fenalar abi. Manta geliyor, manta. Manta yavrusu. Kaç kaç kaç. Kaç abi kaç. Aa, petrol. Alsam iyiydi la onu. Şimdi aşağı insek bunlar bizi kıtır kıtır yer gibi duruyor biraz bana abi. O yüzden hiç inmeyelim. Böyle biraz süzülelim abi. Ne var ne yok. Pasif abi bunlar. Ve bana doğru geliyorlar. Çok güzel, çok güzel. Gelin abi gelin. Oo. Bu ne lan, gören bana doğru geliyor. Kendinize gelin oğlum. Benim etimle budum ne lan? Çok az vuruyor aga. Buna güvenip de hayvanlar arasına falan girilmez abi. Yemin ediyorum kergedan gibi kemirirler bizi. Bize abi ne lazım biliyor musunuz gençler? Bize denizde iş görecek bir hayvan lazım abi. Bunun kendine hayır yok be. Abi diyorum kendine hayır yok abi. Aslında bize bir tane şu var mıydı abi o bende? Evcilleştirmiştim sanırsam ya. Bir dakika aga, bir eve gidelim. Aynen şu deniz gitmiyor muydu abi şu? Bu denizde gidiyor diye biliyorum.
Bana enerjisi bitti be. Sanki diğeri daha hızlı gibiydi geldi bana ama. Aga şu gözlüğü çıkarsam. Yok, kullanamıyoruz değil mi abi? Hayır abi. Kötü oldu abi. Harbi diyorum kötü oldu abi. Al suyun içinde de zıplıyor. Yüzerken de yapıyor mu lan onu? Biraz derine in bakayım. Bir deneyeceğim. Yok, o kadar da fazla zıplamıyor ama. Yerim sizi lan, Süper Mario'lar. Bence sen bunları yiyemezsin kanka, kaç. Aga. Evet. Göt gitti diyecektim. Götü kurtaramadık abi. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel abi. Yalnız şu bizim PUBG'yu PUBG'yu kurtarabilir miyim abi? Hmm, hangisiydi ki o? Sen değilsin. Dur be kardeş. Sen değildin be oğlum. O değil, üstümüzü de parçaladı aga. Demek ki neymiş abi? Deniz bize göre değil. Ne yapacağız aga? Denizden uzak duracağız be.
Aynen abi. Denizden uzak duruyoruz. Yaklaşmıyoruz. Götü kurtarıyoruz. Bir tane protonu evcilleştirsek, evcilleştirsek güzel olacak abi. Bak orada bir tane daha var aga. Bunlar benim hayvanlar. Burada ne geziyor abi? Burada ne geziyorsunuz lan siz? Sizi şöyle evin üstüne alayım beyim. Bunun da manavrası çok güzel ya. Manavrası güzel abi onun da. Çık çık kurbağa, çık çık kurbağa. Bunlar nasıl bir hayvan aga? Bir manyağı yaparım lan hepinizi. Hı hı. Orada abi. Kaç levelsin? yüz kırk. Pasif değilsin değil mi bana? Evet beyler. Gördüğünüz bir devin yıkılışı.
Bunun neyini öğrendi miydik abi biz? Öğrendik diye hatırlıyorum ama. Hmm. Güzel abi. Simit. Demircide mi öğreniliyor? İyi. Güzel aga. Ne yapıyorsun lan? Çilekeş. Dubayla çıkabilir miyim aga bunun üstüne? Duramadık abi. Kaçılın, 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 kaçılın. Şimdi. Ne haber Pampa? Gel lan, ezmesin sen o manyak. O, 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 o. Neyimiz eksik abi? Çok şey eksik abi. Çok şey eksik abicim. Bunu al. Bunu al. Bunu da al aga.
Lan evin içine girmiyorsun değil mi sen? Bekle oğlum. Manyak mısın lan? Evi başımıza yıkacak birader. Ben size dedim aga. Bu manyak, vallahi manyak. Nereye gitti lan eğer? Hah. Haydi abi. Çok yavaş craft yapıyorsun koçum. Biraz hızlan. Bak bu hayat böyle olmaz aga. Ups. Dırırım dırırım. Yalnız dönebileceğim aga bununla. Uuu. Evet arkadaşlar. Bu bölümü de burada kısa keselim abi. Diğer bölümde bunun üzerine ev yapıp bununla biraz takılırız aga. Ne yapalım? Bronto'yla takılalım biraz bakalım. Yani fena değil. Evet. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Bu biraz kısa oldu ama olsun abi. Bugün de böyle olsun.